Merhaba arkadaşlar, GameO Mania kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Ben Clash Royale'ı yeniden oynuyorum. Yani cep telefonumda arkadaşlar level 6'yım. Cep telefonuyla da bilmem çekmek istiyorum. Video çekmek istiyorum. YouTube'a atmak istiyorum. Ama şimdi burada yapacağım arkadaşlar. Şimdi eğitim sürecindeyiz arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi Clash Royale'a yeni bir güncelleme gelmiş. Benim o kadar da bilmiyorum güncellemeye göre bir şey. Şimdi savaşımızı yapalım arkadaşlar. Clash Royale. Anında zafer kazanmak için düşman kralın kulesini yok et. Eğitim kampı. Eğitimci Hans'la. Bol şans diyor. Çok sağ ol. Devimizi buradan böyle atalım. Sonra ise buradan bir tane bombacı. Sonra ise okçular. Ha işte böyle. Öldürün, öldür, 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 öldür. Ala. Güzel. İyisiniz. Haydi, haydi, haydi. Kazanıyoruz. Muhteşemsiniz. Alev topunu atalım. Boom. 3 yıldız kazandık. Yıldız diyorum. Bağışlayın, 3 taç kazandık. Clash of Clans'a o kadar öğreştim ki böyle diyorum. Kilidi at. O bir tane destansı çıkacak. Bakalım ne çıkar. Bekleyelim. 11 saniye bekleyelim arkadaşlar. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Şimdi açıyoruz. 11 altın çıktı. Okçular ne çıkacak? Cadı çıktı arkadaşlar. Bu da iyi bir şey, isyan etmiyorum. Güzel bu da. Cadı kartı da güzel. Yeniden biz. Dördüncü testteyiz arkadaşlar. Tam 7 test yapacağız. Eğitimci Muro'ylayım şimdi. Bol şans diyor, çok sağ olsun. Dediğiniz bayak yaptığım gibi bir tane dev, bir tane bombacı, karşıya da okçu. Hop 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 hop. Ala. Şövalyemizi de atalım. Cadı hala lazım değil arkadaşlar. O kadar da lüzumlu bir şey değil şimdilik. Buraya ha işte alev topunu tam buraya atacağım. Hop. Gittik. Hala 3 yıldız. Ha ha ha. İyi.
Arkadaşlar benim Clash Royale başlangıcım arkadaşlar. Yeniden savaşalım. Eğitim kampı. Bol şans, sağ ol. Hop. Sonra ise karşısına da bir tane bunu. Sonra ise yine bunu. Ala. Hadi bombacı, haydi. Haydi haydi. Öldürürsün sen. Aa, işte böyle. Cadı atalım şimdi. İskeletler çıkarıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi de devimizi atalım şuradan. Arkadaşlar bir seviye iskeletleri tam bir tane ok vurduğumuzda ölüyor. O da güzel bir şey. Haydi haydi haydi. İyisiniz. Muhteşemsiniz. Dağıt. Dağıtın. Dağıtın. Haydi. Haydi. Bir tane alev topu. Bir tane. Bir tane. Aa, artık alev topunu atana kadar maç bitti ve biz kazandık. Tahta sandık. Adımızı seçelim. Adımızı arkadaşlar kanalımın adını koyacağım. GameO Mania koyacağım arkadaşlar adımı. Tamam. Adım GameO Mania arkadaşlar. Bayağı bundan evvelki gibi yapacağım. Bir bombacı. Buradan şimdi çıkartacak bence. Ha işte böyle biliyorum. İyisin. Haydi devim benim. Haydi haydi dağıt. Şimdi de buraya bir silahşör koyalım. Orayı vurmakla meşguliyetim olsun. Bizimki de burayı dağıtsın böyle. Yeniden bir dev atacağım arkadaşlar oraya. Sonra ise yeniden bombacı.
Ala biz kazandık. Arkadaşlar eğitim sürecini arkadaşlar kazandık. Eğitim süreci bitti. Luke Clash Royale oynamak ücretsizdir ancak uygulama için satın alımlarda ilerlemeni hızlandırabilirsin. Bu özelliği cihaz ayarlarından devre dışı bırakabilirsin. Hizmet koşullarımızı, gizlilik politikamızı kabul etmek için tamama dokun. Tamam. Goblin Stadyumundayız arkadaşlar. Ücretsiz sandık gelmiş. Onu da açalım. Ala. Birinci arenada bence açılır burası. Destansı diyor. Buna bakalım ne kadar. O 100 tane. Bakalım ne gelmiş. Ha, Goblin gelmiş. Şimdi arkadaşlar ben yeni gelen arenaya şimdi göz atıyorum. Bakalım ne gelmiş, ne gelmiş. Ne gelmiş? Ha arkadaşlar donmuş zirve gelmiş. Bir yeniden efsanevi kart gelmiş. Bence o efsanevi kart ne olabilir, ne olabilir? Atıcı olabilir arkadaşlar. Clash of Clans'ta çünkü atıcı var. Bunu bilmem artık ne olduğunu. Bu da bir esrarengiz bir şeye benziyor. Bence destansı atıcı olacak arkadaşlar. Efsanevi olacak. Atıcı arkadaşlar bence. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir like'lar ya da izlenmeler gelirse bu videonun devamı da gelecek arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun.